Merhaba arkadaşlar, Paper Plane'e hoş geldiniz. Bugün bir daha sizlerle birlikte çok güzel ve çok özel bir videoyla karşınızdayız. Ee, karşınızdayım. Tek başıma olduğum için. Ee, bugün Mado'dan Yemek Sepeti üzerinden milkshake söyledim. Ve bunu sizlerle birlikte kutu açılışı yapacağız. Ve nasıl geldiğini size göstereceğim, sürpriz olacak. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere milkshake klasik böyle bir şeyde geliyor. Yani böyle bir bardak, plastik bardak tarzı böyle. Ucunda böyle şey oluyor Starbucks'taki gibi. Ve şöyle bir kutuda geldi. Şöyle dondurma kutusu gibi. Bu kutuyu açacağız, içinde ne olabilir? Ben de meraklıyım. Siz de meraklısınız. O zaman hemen görelim. Şu kutu böyle bildiğiniz dondurma kutusu içinde geliyor. <laughs> Şöyle kutunun içine şey yapmışlar, sıkıştırmışlar şeyi. Milkshake'i, bardağı. İçinde başka hiçbir <laughs> şey yok. İçinde em, kesinlikle kırdıkları şeyleri koymuşlar. Em, sünger mi diyeyim, ne diyeyim? İşte kapağın şeyine, kırık, kırık yerine koymuşlar. Em, ve şöyle açayım. Gördüğünüz üzere milkshake'imiz sapasağlam. Güzel bir kutulanma sayesinde bu kadar sağlam. Ee, bana ulaştı. Şimdi hemen bir hazır açmışken küçük bir tat testi yapalım. Bakalım nasıl. Ben Mado'nun ümidim yüksek. Açıkçası Mado dondurması çok sevmiyorum ama milkshake'i güzeldir herhalde. Allah'ın izniyle. Bak, açıyoruz. Klasik milkshake. Milkshake. Em, bakalım. Pipet olmadığı için böyle içeceğim. Pipet belki yollamışlardır, bakayım. Yok. Fakat önemli değil. Şöyle içiyorum. Hmm. Tadı güzel. Hmm. Güzel. Zaten çikolatalı yapılan hiçbir şey kötü olamaz. Bunu zaten şeyin sözüdür bu. Ee, İbn Sina. Çikolata ile hiçbir şey kötü olmaz demiştir. Ee, bu da böyle bizim e, bir milkshake incelememiz oldu. Eğer isterseniz e, barbekü soslu milkshake deneyebilirim. Eğer çok çok istek gelirse en az otuz bir like gelmesi gerekiyor. Veya bir like de olur. Bir like gelirse e, barbekülü milkshake sizin için içeceğim. Hepsini değil tabii ki yani. O, barbekünün fazlası çok yararlı değil bildiğiniz üzere. Biz de sağlığımıza dikkat etmeye çalışıyoruz bu zor zamanlarda. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee,